Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım. Yanımda kim var yanımda? Bu güzel kız kim? Bu kraliçe kim bu kraliçe? Marla mı? O babasına aşık bir kız. Bu arada arkadaşlar yeni stilim nasıl olmuş sizce? Şöyle yorumlara bir yazın Ömer.
Efendim abi.
Nasıl olmuş yeni stilim?
Ya abi sen Anadolu'nun öz evladı mısın? Çıkaramadım ki bu. Ne tatlı karizmaya bak ya.
Ama yakışmış değil mi böyle? Hangi ülkeye benziyorum? Türkiye mi? Türk müyüm değil mi şu an? Tam Türk.
Yok, Lazlardansın.
<laughs> Lazlara tam Laz buldu. Arkadaşlar yeni stilim nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bir de bunun siyahı var. Aslında bunları Hades'le Marla'yı almışım da dedim ben takayım be. Hem kafamıza güneş geçmez.
Ya hadi sen Marla. Aynen öyle.
İyi olmamış mı?
Zaten keltoş olduk.
Zaten kel olduğum için ama çok beğendim. Yorumlarınız beni çok mutlu etti. Herkes sana kellik yakışmış demiş. Bundan sonra ben kel alacağım o zaman. Ne diyorsun Ömer?
Bence olalım abi. Dalton.
Sana da yakıştı ha. Ciddi söyleyeyim bak.
Tabii işte baksana abi şu karizma ya.
Vallahi şu karizmanın öz evladı. Osmaniye'nin bağrından kopup gelmiş buralara.
Ah.
Aslan kardeşim benim, var ol. Arkadaşlar bugün uzun zamandır yapmadığımız bir testi yapacağız evlatlara derken gecem de geldi. Gecem kapalıydı orada. Nasıl geldin kızım sen? Gecem de geldi. Babasız durur mu? Aa Faysal'ım da anırıyor. Gel bir Faysal'ın yanına gidelim. Gel. Bugün arkadaşlar uzun zamandır yapmadığım bir şaka yapacağım evlatlara. Biliyorsunuz çok eskiden evlatlara böyle ölmüş gibi yapıyordum. Ne tepki veriyorlar diye sadakatlerini ölçüyorduk. Tamam mı? Bugün şimdi Hades'le Marla'yı saldım. Diğerlerini de antrenman alanına kapadım.
Kehribar da orada.
Nerede?
Aa kapı.
Kehribar <laughs> içeride, doğumhanede şu anda. Antrenman alanında Karam, Jegi, Mia, Romeo ve Raşa var arkadaşlar. Birazdan hepsine şaka yapacağım. Ölmeli. Hayır Marla. Geceye saldırma. <laughs> Aslında bir de Faysal'a mı ölüm şakası yapsak? Faysal.
Tepinir ki o abi.
Faysal. Faysal ölüm şakası yapsam beni kurtarmaya çalışır mı ki acaba? Faysal'ım selam oğlum. Dur Hades dur. Hades tabii Faysal'ı sevmiyor arkadaşlar. Onunla anlaşamıyor. Baba hareketlere bak. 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 Bu video güzel beğeni patlaması ya Faysal'a yapayım şaka. İçimde kaldı he.
Bence yapak abi.
Onun Faysal Romeo yaptığı gibi benim üstüne tepinmeye çalışmasın.
Onu dedim ya şimdi tepinirse bitersin ya.
Vallahi ondan sonra Faysal'ı kaldırmaz biliyorsunuz zaten 305 kilo köpekleri kaldırıyorum. Faysal'ı tek elimde kaldırırım maazallah. Yavaştan başlayalım mı Ömer?
Başlayalım abi.
Ömer bugün sence en çok hangi evlat tepki verir?
Marla verir abi.
Marla mı diyorsun?
Evet.
Ölüm şakası yaptığım zaman.
Aynen abi.
Sizce hangisi tepki verir arkadaşlar? Yorumlara yazın. İlk olarak Marla'ya, Hades'e geceye yapacağız. Sonra diğerlerine. Ben de gece tepki verir diye düşünüyorum.
Bence Marla verir abi ya.
Çünkü inanmayabilir Marla. Çok eskiden de hep yaptım ya. Sizce hangisi tepki verir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Peki Ömer şunu da soracağım. Sence en sadakatli köpek hangisi?
Abi vallahi ben hani senin yanına gelmeden önce kangalları biliyordum. Fakat senin yanına geldikten sonra rotların en sadık olduğunu anladım ben.
Öyle mi karar verdin? Yani bizde her cins köpek var.
Tabii Tabii ki de rot olduğunu düşünüyorum.
Sen rot olduğumu düşünüyorsun. Yani ben tabii ki ayrım yapmam.
Kendi açımdan söylüyorum.
Her evlat benim için. Evet Ömer için de tabii. Öyle de cins olarak sorduğum için öyle cevap verdi arkadaşlar. Sizce en sadık köpek hangisi? Herkes, bizde Türklerde bir şey var. Kangaldı yani gider 30 sene bekler falan filan cart curt.
Sizce en sadık evlat hangisi? Ben yorum yapmayacağım. Bakalım benim tahminimi de yorumlarda bilin. Doğru bilen olacak mı göreceğiz. Hadi yavaştan başlayalım mı? Hadi arkadaşlar.
Başlayalım abi.
Gençler Hades. Gel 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 gel. Geceme bak sen. Hades baba. Gelin oğlum. Gelin aslanlarım. Haydi koş. Aslanlarıma bak sen. Of, onlara babası kurban olur. Hazır mıyız? Şimdi ölüm şakası yapacağım. Tek korkum Hades'ten. Hades büyük ihtimalle beni ısırabilir diye korkuyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz. Şimdi ben yürüyormuş gibi yapacağım. Sonra aniden bayılacağım. Bakalım 3 evlat arasında hangisi en çok tepki verecek benim bebeklerim. Beni ısırmayın yeter, tamam mı kızım? Babayı ısırmayın ne olur.
Abi bence geceyle Hades ısırabilir.
Vallahi gece değil de Hades büyük ihtimalle ısıracak beni. Ondan korkuyorum. Hadi gidiyorum. Aynen öleceğim şimdi. Aa, gidiyorum, kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Bayılıyorum, ölüyorum evlatlarım. Atıyorum kendime.
At.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor Hatice. Ay.
Abi hepsi koklaşma derdinde. Seni umursamıyorlar.
Lan vefasızlar. Şşş. Öldüm öldüm. Öldüm gençler, öldüm ben. Bayıldım hani. Bir bayıldım galiba ben. Bana bir şeyler oldu galiba. Duydunuz mu? Bana bir şeyler olmuş olabilir yani. Hani umurunuzda olsun yani. Tamam mı? Umurunuzda olsun yani kızım. Umurunuzda olsun, gözünüzü seveyim yani.
Bence gece çıktı diye böyle.
Böyle bir şey olamaz yani. Burada ölüyorum ben. Siz demek ki ölsem milletin köpeği kalp masajı yapar, ağzını yalar, bizimkiler umurunda değil. Orada çiftleşme, koklaşma peşindeler. Ulan oğlum bir daha ölüyorum. Aa! Aa!
Marla Hades hadi oluyor.
Aa!
Hadi.
Yardım edin oğlum. Aa!
Marla gece hadi.
Kalbim, kalbim sıkışıyor. Kalbim. Aa! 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 Ölüyorum galiba. Dur lan dur. Dur lan, tamam tamam, ölmüyorum oğlum, ölmüyorum. Yaşıyorum vallahi yaşıyorum. Ciddi söylüyorum, yaşıyorum bak. Yaşıyorum, ölmüyorum Hades. Hades daha ölmedim, dur. Dur oğlum dur, yanlış pozisyonlara sokma bizi. Hey hayır. Hayır. Hey hayır bakayım. Hey hey hey. Hayır. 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 Şşt, dur dur. Hayır. Arkadaşlar az önce ufak bir aksilik yaşadık. Gene evlatlar kavga ettiler. Ya hiç beklemediğim bir şey oldu. Normalde Hades'te Marla gece kavga etmez. Yani tek edebilecek Marla ile gece. O da arada bir nadir oluyor. Fakat videoyu az önce tekrar tekrar izledim kavgadan sonra.
Hades'e ben orada bağırıyorum ya arkadaşlar. Hades diye böyle itiyorum Hades'i. Gece de Marla da orada izliyor. Hades bana saldırıyor sanıyor. Marla ilk yanaşmıyor. Uzaktan bir izliyor. Hades'i kesiyor. Gece ondan sonra bir anda cesaret bulup Hades'in üstüne atlıyor orada. Hades bana saldırıyor sandığı için. Sonra Marla da gaza geliyor. Marla da Hades'e çökmeye çalışıyor. Ondan sonra ortalık bir orada karıştı. Allah'a şükür çok ciddi bir şey olmadan atlattık. Hemen evlatlarım bir pansumanlarını, bakımlarını, tedavileri hemen uyguladım. Zaten gecede bir şey yok da bir Hades ve Marla da var arkadaşlar. Bakayım Marla en son buraya girmişti. Marla! Marla gel. Marla gel kızım, Marla. Bakın gelin arkadaşlar. Marla buraya yatmış şu anda. Gel. Marla ne yapıyorsun? Gel. Gel kızım gel, çekinme gel. Gel gel. Gel gel. Marla'yı az önce arkadaşlar iğne yaptım. O yüzden biraz çekiniyor şu anda iğneyi sevmediği için. Bacağında biraz yer oldu. Hemen bacağını temizledim, pansumanlarını yaptım. Antibiyotik iğnesini yaptım. Ağrı kesicisini yaptım. Şimdi Marla'nın biraz iğneden korktuğu için yanaşmıyor şu anda bana. Gene iğne yapacağım sana. Ama kızım iğne yapmayacağım. Duydun mu? Benim kızlarım korumacı kişi de. Babası kurban olması da kime olsun aşklarım. Yalnız şurada Marla'yla gecenin sadakat harbiden beni çok etkiledi. Bak size yemin ediyorum. Marla ben gidiyorum, tamam mı kızım gel. Orada beni çok etkiledi arkadaşlar. Şimdi niye? İkisi birden Hades bana saldırıyor sanıyor. Hades orada ben itince fark ettin değil mi Ömer? Geceyle Marla hemen beni korumaya çalışıyor. Aslında bunu nerede emin olabiliriz biliyor musun? Yabancı bir köpek bana saldıracak, tamam mı? Benim köpeklerime bakayım ne yapacak. Öyle bir video yapalım mı?
Bence yapak abi, hem köpeklerimizin tepkisi ölçüsünde daha sadık olduklarını anlasınlar.
Hem sadakatlerini bir cidden görün arkadaşlar. Ben geceyle Marla'mı da ikisini de çok takdir ettim. Beni çok mutlu ettiler. Ya Hades kimin oğlu Ömer?
Babasının oğlu.
Tyson'ın oğlu, doğru mu? Hatırlıyorsanız arkadaşlar Tyson da aynı böyleydi. Tyson kim var kim yok hepsine çöküyordu. Kimseyle anlaşamıyordu. Tyson'ın da öyle huyu vardı. Hades de Tyson'ın oğlu da. Ne yapacaksın? Onun da huyu suyu öyle. Gel bir Hades'in yanına gidelim. Hades baba, ulan gene ortalığı karıştırdın ha. Vallahi gene ortalığı karıştırdın. Neredesin bakayım sen? Hades'imin acı seveceğim şimdi. Niye kavga ettiniz? Niye kavga ettiniz oğlum? Size demedim mi kavga etmeyin diye? He kurban oldum. He ortalığı karıştırdın oldu mu şimdi? İnsan annesine saldırır mı? Puş! Annene niye saldırdın? O senin anan seni yavruyken emzirdi, büyüttü, baktı. Anan olmasa dünyada değildin. Nankör. İnsan anasına saldırır mı be? Bundan sonra sana kızıyorum. Bir daha öyle bir şey görmeyeceğim. Duydun mu? Öyle bir şey görmeyeceğim. Hades de şimdi orada ben ona bağırınca büyük ihtimalle diğerleri gazayla hayır hayır dedim, ittim ya. Onlar da arkadaşlar bir mevzu var sandılar herhalde.
Bundan oldu yani zaten.
Beni korumak için böyle yaptılar. Asıl ölümden ziyade harbi sadakatlerini gördük ha.
Vallahi yok.
Harbi sadakatlerini gördük. Marla'yla gecenin anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi bebelerime. Romeo, Mia, Karam, Jeki, Raşel, Reçel. Kızlarım hadi gelin arkadaşlar, bir yanlarına doğru gidecek. Hemen Mia gene suyu dökmüşsün. Aferin kızım. Ömer hemen koş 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 çıkmasınlar. Koş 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 koş. Heh, batırın babanın üstüne. Aferin benim bebeklerime. Kurban olacak şimdi benim.
Sağlam. Benim minik bebeklerime bak sen, bak bak bak. Hepsi ayağım kadar ya kurban olduklarım. Şunların tipine bak. Şunların tipine bak. Hangisini seveyim, hangisini? Bana bir söyleyin, hangisini seveyim? Mia'yı mı seveyim, Romeo'yu mu seveyim? Hangisini seveyim? Şunların tipine bak sen. Minik bebeklerim, yerden bitme çocuklarım benim. Romeo da orada saldırınca gaza geldi. Romeo da uzaktan saldırdı. Baba hay. Mia da Romeo'ya saldıracak. Kıskanmayın birbirinize. Kıskanmayın, kıskanmayın. Kurban olduklarım. Karam da çekiyor çekiyor. Karam ne kadar büyüdün sen öyle, gel. Baba şimdi ölecek, tamam mı kızlarım? Baba hey bak Karam'a bak. Bak Romeo R de yapmıyor bak. Ufacık boyu var da yüreği kendinden büyük benim kızımın. Bak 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 bak. Aslanım benim. Kurban olur babasına. İyice çakala benzedi. Reçel. Çilek reçelim. İncir reçelim. Ne yapıyorsun? Şeftali reçelim. Ne yapıyorsun kızım? He, gene sinirli misin? Raşa bugünlerde çok gergin.
Kayısı reçeli.
Bugünlerde beni çok korkutuyor arkadaşlar. Raşa hiçbir şekilde bize yanaşmıyor, gelmiyor. Hep böyle uzakta falan. Sıcaklardan çok bunaldı tahminim. Sıcakları hayvan hiç çekemiyor. Öyle böyle değil arkadaşlar. Sıcaklardan nefret ediyor. Bakın şimdi ben ölünce gelecek mi babasının yanına? Gelecek mi? Raşa beni kendi öldürecek zaten. Gelmeyi bırak. Bugün de burayı bir düzenledik arkadaşlar. Bu güneşliği kocaman yaptık. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Bunu böyle bağladık. Şu taraftakini söktük. Paramparça olmuştu biliyorsunuz. Ondan sonra hepsini buraya aldık. Şimdi burada düzenli bir şekilde duruyor. Onun haricinde daha bir şey yapmadık. Şurada bank... <laughs> Ya ne yapayım sen karım? Bak. Romeo. Lan ufacık kızdan o. Sübyancı mısın? Pışt. Çık bakayım. Çık. Şerefsize bak, karamı çiftleşecek. Hadi gelin. Hadi bakayım. Hadi. Haydi bebeklerim. Haydi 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 haydi. Aha. Koçlarına bak şimdi, koçlarına. Minik bebeklerim. Hadi ben ölüyüm. Kim en çok tepki verir Ömer?
Karam.
Ben de Karam diyorum.
Jegi. Jegi de peki bu yok. Karam daha çok.
Ben Karam diyorum. Sizce hangisi? Yorumlara yazın. Karam mı, Romeo mu, Jegi mi, Mia mı, Raşa mı? Köpek bitmiyor maşallah. Her yer köpek dolu. Hadi ölüyorum. Hazır mıyız? Nasıl ölüyüm bu sefer? Kalpten mi gideyim, böbrekten mi, karaciğerden mi?
Yani böyle safra kesesinden daha.
Safra kesemden mi gideyim? Gidiyorum.
Ama çok yavaş ölme, ağır çekilmez.
Ah! Ah! Ah!
<laughs> Hadi Raşa. Raşa baba ölüyor Raşa. Raşa koş. Raşa'nın umurunda değil ya. Raşa gel. Bak bak bak.
Lan puşt üstünde çiftleşiyor mu? Göt seni. Seni terbiyesiz. Babam burada ölmüş, babanın üstünde çiftleşiyor musun sen? He, hayır. Gene kavga etmeyin bak. Ulan bunlar
<laughs> Lan abi, lan abi.
köpek değil evlat niyetine beslemiyoruz lan. <laughs> Beslemiyoruz bundan sonra. Lan ben orada ölmüşüm, bayılmışım, üstümde çiftleşiyor. Şaka gibi ya.
Raşa'ya ne demeli peki? Abi?
Benim ölüşümü kutluyor. Dur bir de Raşa'nın önünde öleyim mi?
Öl bakayım ya.
Gel.
Köpek saldırır sana.
Gel. Raşel, Raşel. Baba kalpten gidiyor kızım. Baba gidiyor kızım, yardım et babaya. Baba yardım et bana. Raşa, Raşa.
Raşa hadi. Raşa baba ölüyor Raşa. Raşa kurtar. Raşa suni teneffüs yap.
Aa, kızlarım yardım edin. Kızlarım ölüyorum. Ölüyorum. Aa, sen <laughs> kızlarım yardım edin çabuk.
Var ya.
Kızlarım ölüyorum. Ya Romeo senin ağzına sıçacağım şimdi bak. Senin ağzına sıçacağım şimdi. Beni deli ettin. Lan Jegi sen de su Jegi seni. Ağzıma girdin ağzıma dur. Tamam bu kadar suni teneffüs yeter. Kendime biraz gelmiş olabilirim bu arada. İyi miyiz? Ömer en çok hangisi tepki verdi?
Valla bu sefer pek nadir olmadı. İlkinde çok güzel oldu. Açtı da.
Hangisi hangisi?
Abi Karam.
Karam mı?
Bence Karam.
Bence ikincide Jeki bildiği suni teneffüs yaptı bana. Nerede benim kızım? Babaya kurtarmak için suni teneffüs mü yaptı?
Kalp
Babam ölüyor mu dedi. Babasına kalp masajı. Aa, Romeo şimdi anladım ben. Üstünde bilerek tepiniyor ki bana kalp masajı yapmak için.
baskı yapıyor.
Anladın mı? Baskı yapıyor bilerek. Kendine gelsin diye bak. İnceyi kaçırma. Köpeğin aklını <laughs> Jeki sen ne yapıyorsun Jeki?
Ne?
Sen ne yapıyorsun Sen? Sen baba he ya akıllı dur. Ha?
Raşa da cenazeyi kaldıracak.
Kızım Allah senden razı olsun. Ölüşümde çok vefalıydın. Beni kurtarmak için elinden gelen tüm mücadeleyi verdin. Seni takdir ediyorum.
Hakkını yiyemeyiz ha.
Senin hakkını yemem. Çok güzeldi. Ölüşümü izlemesiyle herhalde dua etti. Bir şeyler yaptı yani.
Yani yaptı. Ondan ayağa kalktı. Yoksa kalkamazsın.
Bir de Raşan'ın üstüne öleyim. <laughs> Raşan'ın umurunda değil. Ölüyoruz mu, yaşıyoruz mu, geberiyoruz mu? Hey Romeo akıllıdır. Akıllıdır bak, karama saldıracak gibime geldi o. Uzaklaşayım da gaza gelmesin. Gel. Gel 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 gel. Lan nasıl pozisyonlar yapıyorsun ya?
Terbiyesiz.
Lan terbiyesiz, bırak kızımı. Ufacık kız o. Bak Raşa da sinirlendi. Çık oradan. Romeo. Allah'ım ya bu kız, bu Romeo. Babasına söyleyeceğim bunu. Benim kızıma yanaşıyor diye babasına söyleyeceğim. Namus davası çıkar. Kan çıkar. Kan çıkar, asla böyle olmaz.
Onu ya.
Kan çıkar. Benim üstümde yapacak kadar arsız. Arsız arkadaşlar. Bence bugün en vefalı burada bir Karam. Ama Mia da tepki verdi gibi de.
Niye verdiği gibi.
Mia kokladı sadece. Bir Karam iki Jeki. Ama harbiden Jeki bence.
Bence harbiden Karam.
Oğlum Jeki ikinci de suni teneffüs yaptı lan.
Karam üstünde seks yapıyordu.
Tüh. Çok güzel bir şeydi bu. Hayata geri döndüm onu görünce. Doğru söylüyorum bana. Onu görünce uyandım.
Bayıltı da abi.
Onu görünce uyandım. Çünkü bebeler gelin. Kimi seveyim, bağrıma basayım. Saatlerimi vereyim, ömrümü adayım. Akıllı ol kızım, akıllı. Oy babasının aşkına bak. Tipe bak. Oy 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 oy. Minik bebek, minik minik minik. Minik bebek, minik minik. Oy babası yiyecek onu babası. Duydun mu kızım? Bunları zıp zıpa mı götürsem bir gün? Alayımız zıplayalım böyle ha.
He? Zıplayak aslında gece olsun zıplama. 5 metre zıplar çünkü benim kızım arkadaşlar. 5 metre zıplar. Marla! Kızım iyisin, sıkıntı var mı? Kurban olur babası öyle. Babası yer onun gözlerini. Şimdi arkadaşlar ya ne oldu ne Allah için şunun tipine bak. Bu benim minik bir kızım ya. Babası ona saatlerini günlerini verecek. Kocaman oldu karam, şuna bir maşallah deyin. Maşallah deyin benim kızıma. Nazar değmesin nazar. Oh. Karam gel. Karam gel. Karam gel. Karam otur. Karam otur. Karam otur. Karam otur. Otur. Bak aferin akıllı kız oturuyor. Gördünüz mü?
Ya şunun terbiyesi otururken bile ilişki girecek ya.
Akıllı. Ya oğlum bu puşt ha. Bu puşt bak ciddi söyleyeyim bu Romeo'yu valla bir Hades'i görmesi lazım bunun.
Ya buna haneye tecavüzden
Bir Hades'i görmesi lazım bu bahçenin reisi. Pardon Faysal'ı görmesi lazım. O ağacı işini bizden Faysal'dı geçen. Faysal'ı görmüyor diye gene şımardı. Bir su kayayım da arkadaşlar evlatlara. Ya Mia giriyor bu suyun içinde yüzüyor. Ciddi söylüyorum suyun içinde yüzüyor arkadaşlar. Gelin çıkalım dışarıya. Çıkın hayır gençler. Ömer önden koşuyorsun. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Bebeklerim durun. Gelin. Gecem. Huzurumu kendisine baksan. Aynı insana benziyor benim kızım. İnsanlıktan nasibini mislisiyle almış ya benim aşkım. Geliyor suyunuz geliyor. Yavrularım bak şimdi bak Mia'ya bak. Bak şimdi al. Al bakayım suyunuzu için. Bak şimdi Mia'ya bak bak. Girecek mi?
Girer şimdi bak Ömer.
Şimdi göstereyim dedim ya girmez. Göstereyim ya girmez. Bilerek yapıyor. Öyle demeseydim yüzüyordu şu an içinde arkadaşlar. Marlam iyisin. Gecem. Bir daha anneannene saygısızlık falan istemiyorum. Siz nenesiniz, sen de nenenin torunusun. Yakışmaz tamam mı böyle şeyler? Marlam iyisin güzelim. Aferin benim kızıma. Bugün de arkadaşlar evlatların sadakatlerini ölçmek için onlara güzel bir sosyal deney yapalım dedik aslında. Ve bugün benim gözümde en sadık olan Marla ve Gece'ydi. Sizlerin gözünde de en sadık olan hangisiydi? Yorumlara yazın arkadaşlar. İlk etapta Hades'e aslında Hades de çok tepki verdi de. Ya şimdi inanmıyorlar arkadaşlar. İnansalar aslında ne yapacağız biliyor musun Ömer? Böyle bir şey bulacağım. Ağzımı böyle köpürteceğim ben öyle krem şanti gibi ölüyormuş gibi, tamam mı? <gasps> Böyle tıkanacağım bir dahakine. O zaman bakayım ne yapacaklar. Ne diyorsun?
Bence yapalım abi.
Değil mi? Böyle harbi gerçekçi olsun bize. Ay baba yüzüyor bak.
Ağzı köp baba baba baba.
Gördün mü baba suya ne yapıyor bak. Sürekli böyle. Sürekli böyle benim. Onu bir gün yüzmeye götüreceğim isterseniz. Bir dahakine de öyle yapalım. İlk etapta Hades ve Gece, pardon Marla ve Gece. İkincide de Jegi ile Karam diyorum. Sizce en sadık evlatlar hangisiydi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Her attığım videodan haberiniz olsun gözünü sevdiklerim. Açın bildirimleri, gelsin bildirimler. Evlatlara da destek olmak istiyorsanız süper chat kısmından arkadaşlar. Oradan bizlere yardımcı olabilirsiniz. Evlatlara bir mama desteğinde, çiftliğe destekte bulunmak istiyorsanız oradan da bizlere yardımcı olabilirsiniz. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.